Merhabalar, ben Yüksek İnşaat Mühendisi Uğur Yıldız. Ordu'da bir aile şirketinin temsilcisiyim. Yıldızlar Grup firmasının ve aynı zamanda Misa Kalıp Pazarlama Sanayi firmasının kurucularından bir tanesiyim. Ortağım Doğan Kılıç'la birlikte. Biz 30 yıldır bu imalat sektöründeyiz, kapı mobilya sektöründeyiz. Aynı zamanda da 3 yıl önce Ar-Ge çalışmaları ve formülü, yatırımı, her şeyi bize ait olan Misa Kalıp Pazarlamayı ortağım Doğan Kılıç'la birlikte kurduk. Ve şu anda da 19 ülkeye ihracat yapıyoruz. Biz birçok Avrupa ülkesine, Orta Doğu'ya bir ihracat alanımız var, ihracat yapıyoruz. Ama Afrika gelişmekte olan ve çok büyük bir ticaret alanı olan bir yer. Ve bu alana hep girmek istiyorduk. Ve bundan 2 sene önce ilk Utku Beyler'in Ankara'da B2B fuarı ile birlikte Afrika'da çalışmalara başladık. Ürünlerimiz Afrika'ya gidiyordu ve orada bizim ürettiğimiz özellikle Plaform, yeni nesil polimer inşaat kalıbı oranın tam ihtiyacı olan bir üründü. Misa Kalıp Pazarlama olarak biz 3 sene önce bu fabrikamızı kurduk. Yeni nesil polimer inşaat kalıbı imalatı yapıyoruz. Neden Afrika pazarını tercih ediyoruz da önemli bir nokta var. Ürünümüzün nerede daha çok ihtiyaç olduğunu belirlemek çok önemli. Biz bunun araştırmasını yaparken Afrika pazarında marine board denilen bir malzeme kullanılıyor. Ağaç menşeli plywoodlar kullanılıyor. Tabii ki Afrika'da hem sıcaklık, hava sıcaklığı yüksek, aynı zamanda da gün içinde gün aşırı devamlı yağmurlar yağıyor ve bu çok şiddetli yağmurlar ve nemin, rutubetin de çok yüksek olduğu bir bölge. O yüzden bizim ürünümüz o bölge için çok çok avantajlı oluyor. Neden? Ağaç menşeli ürünleri bir veya iki defa kullanabiliyorlar ve bu kullanımdaki fayda maliyetleri de çok pahalı oluyor. Kullanım başı maliyetleri 10-15 dolar arasında bir meblağa geliyor. Bizim ürünümüzde yağmurdan, sıcak havadan, nemden, rutubetten etkilenmediği için ve yüksekten düşme gibi kullanım zorluklarına da en zor şantiye şartları altında da Kırılma gibi bir durumu olmadığından dolayı çok daha uzun süre kullanılabiliyor ve fayda maliyeti kullanım başı 1 dolarların altına düşüyor bu sayede. Biz bu fuar sayesinde önce bu hedefi belirledik. Fuar sayesinde de müşterilerimize ulaştık ve bu sayede de Afrika bölgesinde çok ciddi bir ihracat potansiyeline ulaştık ve bunun gün be gün ülke sayılarını da artırarak bu fuarlarla da birlikte kapasitemizi, ihracat rakamlarımızı çok daha yukarı seviyelere çıkartmayı planlıyoruz. Ve bu sayede de biz Utku Beylerle görüşmelerimizin devamında Nijerya'daki fuara katıldık bundan bir ay önce. Ve bu fuar bizim tahminimizden de çok daha ileri düzeyde oldu. Fuar sonrasında ilk 5 konteynerimizi fuar sonrasındaki haftada gönderdik. Bu da yaklaşık bir 300 bin dolarlık bir ihracat oluyor ilk başlangıç için. Sonrasında orada fuar sayesinde tanıştığımız ve fuar sonrasında da görüşmelere devam ettiğimiz firmalar bizi Ordu'da ziyaret ettiler. Bu ziyaretleriyle birlikte onlara yine Plaform ürünlerimizden verdik, anlaşmalarımızı yaptık. Onun haricinde de Yıldızlar firmamızdan da önemli sayıda kapı ihracatını gerçekleştiriyoruz. Bununla birlikte Ordu'da üretim yapan bazı firmalarımızın da ürünlerini bu sayede Nijerya'ya ihracatını gerçekleştirdik. Avrupa'ya gittiğimiz zaman Avrupa bir ihtiyacı varken Afrika'nın 100 ihtiyacı var ve bunu çok iyi değerlendirmeliyiz. Ve bunu değerlendirirken de Afrika'da bazı korkular, problemler oluyor gibi düşünülüyor bizim üreticilerimiz tarafından ama ben kendim gittim gördüm. Utku Beyler bu konuda çok yardımcı oluyorlar. Nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Neleri hangi sistemle yapmamız gerekiyor? Hangi ülkenin Afrika'da hangi belgeleri istiyor ve kimler üzerinden ve nasıl bir ticaret yapmalıyız? Kendimizi nasıl garantiye alabiliriz? Bunlarla alakalı da çok ciddi yardımları oldu. Onlara da teşekkür ediyorum bu arada. Bizim güvenli alanda kalmamızı sağladılar. Şimdi biz 2 Ekim'de yine Fil Dişi sahillerindeki fuara katılıyoruz inşallah. Orada da aynı şekilde hedeflerimiz var. Afrika çok önemli bir pazar. Bütün ihracatçılarımızın da, bütün üreticilerimizin de orada bulunması gerektiğine inanıyorum. Bizim Afrika'ya olan ilk ihracatımız yaklaşık bir 40 bin dolarlık bir ihracattı. Sonrasında bizim birebir görüşmelerimiz ve bu fuarlar sayesinde bağlantı kurduğumuz firmalarla birlikte bir bayi ağı oluşturmaya başladık. Şimdi Nijerya'da bir bayimiz var. Kenya ile alakalı bir bayi görüşmemiz var. Yine Senegal ile alakalı bir bayilik görüşmemiz var. Yani 40 bin dolarla başlayan ihracatımız yaklaşık 2 milyon dolara yaklaştı.
Afrika ülkeleri şu anda çok ciddi bir potansiyel olarak görüyorum. Mesela Nijerya'nın şu anda 17 milyon acil konut ihtiyacı var. İnşaat sektörüyle alakalı konuşuyoruz. Aynı zamanda Afrika ülkeleri zincirlerini yeni kırmaya başladılar ve ekonomik bağımsızlıklarını kazanmaya başladılar. Ve bundan 15 sene önceki Afrika'daki güvenlik sıkıntısı da ciddi oranda azalmış durumda. Tabii ki biz tedbirlerimizi alacağız ama Afrika daha yeni yapılmış bir pasta olarak görebiliriz ve her ürüne çok fazla ihtiyaçları var. Örneğin yine Nijerya'dan bir örnek vereceğim. Bundan bir ay önce görüştüğümüzde Metropolis adı altında bir şehir kuruluyor. Yani 600 bin, 700 bin kişinin yaşayacağı free zone olarak yapılacak bir şehir kuruluyor. İçinde organize sanayisi, hastanesi, havalimanı, okulları ve akıllı konutlarıyla birlikte yapılacak yeni bir şehir. Ve Türk iş adamlarını, Türk üreticileri buraya davet ediyorlar. Çünkü Türkiye'de ciddi bir umut bağlamış durumdalar ve Türkiye'ye karşı ekstra bir güven duyuyorlar. Ürünlerimizin kalitesine de ekstra güven duyuyorlar. O yüzden Afrika pazarı, Nijerya, Kenya, Tanzanya, Fildişi sahilleri, Senegal, Tunus, bu ülkelerin hepsini biz şu anda hedef ülkelerimiz arasında ve onlara ürün satmaya devam etmeliyiz. Daha fazla pazar araştırması yapmalıyız. Çünkü Çin orada, İspanyol orada, İtalyan orada ama onlar Türkleri bekliyorlar ve Türklere ekstra öncelik sağlıyorlar. Bu da tabii ki ülkemizin son 20 yılda yaptığı çalışmaların da bir meyvesi. Tabii buraya giderken yeni bir ülkeye giriyoruz, yeni bir pazara giriyoruz, bilmediğimiz kanunların içine giriyoruz gibi oluyor ama burada da Utku Beyler gibi firmalar sayesinde o pazarı iyi bilen, firmaları iyi bilen, orada depoları olan kişiler sayesinde de oradaki zorlukları da çok daha rahat aşabiliyoruz. O yüzden en azından bu fuarlara katılarak orada birebir görüşmelerle o pazarda Türk firmalarının da kesinlikle yer alması gerektiğine inanıyorum. Bizim hedef kitlemiz Avrupa, evet satalım ürünlerimizi ama Afrika her şeye ihtiyacı var. Avrupa'nın 1'e ihtiyacı varken Afrika'nın 10'a ihtiyacı var. Bizim için çok önemli bir pazar ve bu pazarı büyümek için ülkemizin ekonomisine de katkı sağlamak için asla es geçmemeliyiz diye düşünüyorum. Ve biz bunu bizzat yaşayarak gördüğümüz için anlatıyoruz. Özellikle Afrika'daki insanlar yüz yüze konuşmayı ve ürün aldıkları, ürünü kullandıkları kişilerle yüz yüze konuşmayı tercih ediyorlar. Bu Avrupa'da bu şekilde değil. Avrupa'da mail üzerinden de bazı işlemleri yapabiliyoruz, devam ettirebiliyoruz. Ancak daha önce örnek verdiğim gibi fuarda bile yüz yüze görüştüğümüz bazı anlaşmalar yaptığımız kişiler online bile değil yine de gelip ülkemize gelip bizi ziyaret edip son noktayı yüz yüze imzayı atmak istiyorlar. O yüzden fuar alanındaki görüşmelerimiz çok çok önemli bizim için. Çünkü ürünümüzü birebir anlatarak ve karşımızdakini de birebir tanıyarak fuardan sonra kaldığımız 2 gün, 3 günlük süreçlerde de bu firmaları ziyaret ederek görüşmelerimizi devam ettiriyoruz. Afrika ülkeleri için face to face çok önemli.
Bu yüzden fuarlarda yapacağımız çalışmalar, açıklamalarımız ve orada yapacağımız görüşmeler bizim için, firmamız için çok değerli olduğunu düşünüyorum. Özellikle Afrika ülkelerinde.